Merhaba sevgili izleyiciler, bir Her Daim Hareket programıyla daha karşınızdayız. Yanımızda Semra Çağlar var. Bugün birlikte yoga derslerine başlayacağız. Tabii ki sizinle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyalım biraz. Ne zaman yogaya başladınız? Hayatınızda neler değişti? Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben şöyle hani hayatımın belli dönemlerinde böyle hani bir şekilde hep yogayla haşır neşir oldum. Yani yogayla, sporla veya herhangi bir şeyle hep ilgilendim ama gerçek anlamda geçen sene eğitmenlik eğitimine gittim. Yoga eğitmenlik eğitimine. Tabii işin içine hani girdiğimiz zaman yani daha bir derinlere derinlere falan gittiğimiz zaman da aslında çok sevdim. Sevince de tabii ki hani hem devam ettim hem işte eğitmenlik eğitimi sertifikamı aldım ama şöyle söyleyeyim yani benim için gerçekten çok değişik bir şeydi yogaya başlama fikri.
Nasıl bir değişim sizin için?
Çünkü ben 20 yıl oturarak çalıştım. Yani bir fiil oturarak yaptığım bir iş vardı. İşte halkla ilişkilerde çalıştım. Ha, tabii ki toplantılara falan gidiyoruz ama gittiğimiz yerde de oturuyorduk. Ve yani onun için böyle hiç kendimi düşünememiştim böyle uzun süre yer hareketleri yapmak. Yani bu tür hareketleri yani yürüyüş falan yapıyordum ama hani yoga bana çok farklı, çok uzak bir disiplin olarak geliyordu açıkçası.
Yoga aslında tam olarak doğayla bütünleşmek, kendini ona vermek anlamında mı? Bunu biraz daha açıklar mısınız?
Hı. Şimdi felsefesi olan aslında hani gerçekten hem felsefesi hem sadece hani bir takım hareketler serisinden ziyade aslında yoga bir yaşam tarzı. Bedenle zihnin birleşmesi anlamına geliyor. Yani birleşmekten gelen bir Sanskritçe bir kelime. Ama tabii ki yani her şeyde olduğu gibi hani bir şeyi öğrenip hayatınıza aldığınız zaman tabii ki o sizde bir sürü değişiklikler yapıyor. Ama hani sadece alıp da hani bir kenara koyduğunuz zaman da doğal olarak hani hiçbir şey olmuyor yani.
Devamlılığın olması aslında yogada önemli olan ve bunu bir ritüel haline getirmek.
Evet, evet. Tabii. Yani hani ritüel şöyle söyleyeyim ya zaten uygulamanın kendisi bir ritüel aslında hani baktığımızda. Bir de gerçekten hani kendinize bir nefes alma alanı yaratmak aslında yani hani Yapılan o hareketlerle de kendi içinize, kendi özünüze dönerek böyle hani sanki çok sevdiğiniz biriyle buluşacakmışsınız gibi ona hazırlanmak. Ondan sonra hani hayatın her alanında böyle sıkıldığın anda her zaman yani yeter ki o matın üzerine çıkmanın keyfini aldıktan sonra şunu görüyorsunuz yani hani nasıl sabah kalktığınızda bedeni hani herkesin bir ritüeli var işte uyandırmak için kahve içeyim işte kahve içeyim kendime geleyim ama ben hani yoga yaparak kendime geliyorum. Çünkü gerçekten yoga kendine getiriyor insanı, bir de üstüne üstlük gerçekten de yani kendi özünüzü keşfediyorsunuz aslında. Yani hani bir sürü şeyi nasıl söyleyeyim böyle harala gürele yaşıyoruz. Aslında biraz daha durduğunuzda, biraz daha yavaşladığınızda görebiliyorsunuz. İşte hem kendinizi hem başka insanları hem doğayı aslında hani insanın doğasıyla çok uyumlu bir çalışma.
Aslında İstanbul'da yaşayanlara çok uzak cümleler olabilir Semra Hoca'nın bahsettikleri. Koşuşturma içerisinde sakinliği, kendi özüne dönmeyi biraz unutuyoruz kimi zaman. Aslında yoga tam olarak bunu amaçlıyor. Kendine dönmeyi, biraz daha yavaşlamayı, nefes almayı aslında, değil mi?
Evet. Evet, evet. Kendimize bir alan açmak, kendimizle alakalı. Bir de hani şöyle hani yoga artık hani biliyorsunuz ki tabii hani Batı'nın da el atmasıyla hani doğudan, Doğu felsefesinden çıkıp biraz daha hani pazarlama şeyleri arasına girmiş durumda ülkemizde de maalesef.
Girdi.
Ama şöyle bir şey var ki hani baktığınızda ne bileyim işte pahalı bir matınız işte kaymayan aslında hani kayan mat değilsiniz yani, değil yani kayan mat değil kayan biziz. Çünkü hani o duruşu düzgün yapamadığın için yani baktığınızda yogiler bunu dağda bayırda işte ne bileyim hayatın her alanında yapıyorlar yani.
Tabii.
Hani kimse böyle sırtında matlarıyla gezmiyor. Ama hani biz nasıl söyleyeyim yani bizde biraz şey
Bu da aslında kapitalizmin bir parçası haline getirilmiş oluyor bir anlamda.
<laughs> evet, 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 evet.
O nedenle
Ticari şeye girmiş oluyor. Yani ürkütücü bir hale geliyor o yönüyle. Ama tabii ki bu da hayatta bizim seçeneğimiz. Yani siz hangisini isterseniz hepsi var hayatta. Yani siz neyi seçmek istiyorsanız, nasıl bir yoldan gitmek istiyorsanız hepsi var. Hani ben yok ben yogayı felsefesiyle işte kendi Bedenimden, yani herkesin zaten bir bedeni var, yani hani en çok sorulan sorulardan işte hani ben yoga yapabilir miyim? Yani herkes, yani bedeni olan, hatta olmayan bile, yani bedeninizde bir şeyler eksik de olabilir ama eminim ki yani kendinize ait yapabileceğiniz hareketler vardır. Çünkü her hareketin, yani herkes için, herkesin bedenince kendince bir yorumu vardır. Onun için de hani bize de tavsiye edilen işte böyle hani video açıp işte karşısında bakıp da hani yani şöyle böyle işte hareketleri takip ederek yapmak değil, gerçekten hani belki de bir seyredip sonra onu içselleştirip ve sana yansıyan yönüne, yani belki de işte ben ayağımı hani yarım santim daha fazla senden açtığımda daha rahat edeceğim.
İçselleş.
Belki de hani o pozun yani başka bir uygulaması bana daha iyi gelecek.
Bu da değişiyor aslında.
Gibi aslında hani bedeni, kendi, yani o insanın kendine ait, yani parmak izi gibi herkesin kendine ait olan bir şey.
Moda mod yapmak lazım gerekmiyor aslında.
Evet.
Bu felsefenin içerisinde kendine yer bulabilmek.
Evet.
Ne zaman, nerede, nasıl yaptığının, ne giydiğinin bir önemi yok aslında, değil mi?
Evet, evet. Yani bir de şöyle bir şey var, yani doğada her şey, yani siz de biliyorsunuz, her canlı kendi varlığıyla yaşıyor. Yani mesela kedi hiçbir zaman hani bir kuş gibi ötmeye çalışmıyor veya kuş kedi gibi miyavlamaya çalışmıyor. Yani onlar hepsi doğada her şey kendi doğası içerisinde yaşarken ama hani insan işte kendini başka bir şeye benzetmeye çalışıyor veya başka bir şey yapmaya çalışıyor. Halbuki yoga burada biraz da insanı kendi doğasına çeviriyor. Yani hani sen zaten hani busun ve bunun şeyinde içinde kendin olarak var olabilirsin aslında göstermeye çalışıyor.
Göstermeye çalışıyor. Peki bugün
Hani hızlı yapayım işte, mesela bakıyorsunuz bazı videolarda işte kendini yerden yere atan mı dersin, duvara <laughs> çarpan mı dersin. Ama yani gerçekten dehşet içinde hani tabii yani yoga sakatlanması diye bir şey yok özünde ama mesela duyuyoruz ki şimdi işte ben işte yogaya gittim sakatlandım falan diyen kişilere rastlıyoruz.
insan doğasına aykırı şeyler aslında, değil mi?
Ama özünde hani felsefesiyle ve gerçek anlamda yani yoga yaptığın zaman sakatlanma diye bir şey yok.
Peki bugün aslında bu felsefeye bir giriş olacak bizim için de sizinle birlikte. Ne yapacağız, nasıl yapacağız? Biraz ondan bahseder misiniz? Ben ismini dahi söylemiyorum şimdi. Biraz sürpriz olsun, siz anlatın.
Hı hı, teşekkürler. Şimdi ilk etapta hani Bahsettiğimiz gibi hani ritüeller var tabii ki, hareket dizinleri var yogada da. Ama işte güneşe selam diye hani yapılan bir hareketler serisi var. Ben ilk etapta bunu göstermek istiyorum. Yine burada da yani hareketleri yaparken yine şeyi söylemek istiyorum, işte hani bir kanal, bir internet veya bir videodan böyle baktığınız zaman hani hızlı hızlı böyle bir anda hop diye hani bir şeyler olup bitiyor.
Olup bitiyor bir şeyler.
Ama hani o hareketin tekrarı, yani emin olun ki hani bir yaptığınız hareketi belki de ikincisinde daha özümseyerek yapıyorsun, daha özümseyerek yapıyorsun. Yani gerçek anlamda bedenindeki işte o uzayan kollarının, işte uzayan damarlarının, uzayan bedenini hissediyorsun. Ondan sonra da gerçek anlamda zaten o hani sana şekil veriyor. Yani hani yoga işte şişmanlatır mı, yoga zayıflatır mı, yoga şunu yapar mı, yoga <laughs> bunu yapar mı? O öyle değil yani. Hani sonuçta zaten yapıyor. Hani olmakta olan oluyor kendi içerisinde.
Bu aslında bize zorlanan bir şey.
Ekstra bir şey yapmana gerek yok.
Yani spora gittiğinde atıyorum pilates için ya da başka bir spor, fitness için, crossfit için, farklı spor dalları için işte 5 ayda bilmem kaç kilo verdirir, yaza kadar zayıflayın, şöyle yani yine orada harala gürele bir şey yapıyorsun.
Evet. Gidip stres oluyorsun aslında.
Evet, veremediğinde de daha da stres oluyorsun aslında.
Evet.
Bunun sana faydasından çok zararı oluyor.
Evet.
Bir bıraksan, kendi akışına bıraksan o fayda sağlayacak zaten, faydasını gösterecek ama izin vermiyoruz hiçbir şekilde.
Evet, izin vermiyoruz. İşte hani daha çok hem yetiştiriliş tarzımızdan hem toplumun bir şeyi hani böyle performans odaklı insanlar olduk. Hani özellikle doğadan koptukça böyle hani sürekli bir performans sergilemek şeyindeyiz, <laughs> zorundayız.
Evet. Zorundayız.
Sanki böyle sürekli elinde birisi kağıt var, bize not veriyor falan. <laughs> Biz de sürekli bir şey yapıyormuşuz gibi.
Sürekli o çocukluktan itibaren gelen bir şey.
Ama halbuki o hani yoga gerçekten de o matın üstü, yani mat senin evin, yuvan, öyle düşün ve sen orada oranın üzerinde kendi bedeninde, kendi ruhunda, kendi zihninde ve o bütünleşmeyi sağlıyorsun.
Sağlıyor.
Hani izin verirsen sağlıyor zaten. Hani yoga <laughs> yapacak yani, yapıyor.
Sadece devamlılık önemli, bunun farkına varmak önemli ve izin vermek aslında önemli.
Evet.
Hem vücudunuza, kendinize hem de yoganın ritüellerine, felsefesine izin vermek önemli. Dilerseniz şimdi yavaş yavaş geçelim ritüelimize. Güneşi selamlayalım biz de.
Evet, güneş selamlayalım. Matın önüne gel. Matın önündesin. Şimdi ayak parmaklarını yukarıya doğru kaldırıp açarak tekrar mata Yapıştır ayaklarını. Şimdi ayaklarının altında bir vantuz varmış gibi hisset ve ayaklarının matın üzerinde tam olarak kavradığını hissederek yukarıya doğru uzadığını, omurgayla birlikte yukarıya doğru uzuyorsun. Üst bacak kasları kemiklere doğru sarılıyor. Onu da şöyle gösterebiliriz. Bak bana baktığın zaman üst bacak kasları yukarıya doğru sarılıyor dediğimiz aslında hani kemiklere doğru sarılıp yukarıya doğru uzuyor üst bacak kasları.
Sıkıyoruz aslında biraz da bacaklarımızı.
Aslında sıkmıyoruz. Yukarıya doğru omurgayla birlikte uzadığımızda üst bacak kasları da kemiklere doğru sarılarak yukarıya doğru uzuyor.
Hı hı. Hı.
Yani hareketin bedendeki tanımı böyle.
Peki. Hı hı.
Şimdi omurgadaki uzamayı da sağladıktan sonra başımızı ilk önce biraz boynumuzu öne doğru uzatıp sonra da geriye doğru çektiğimizde aslında bu uzamaya destek sunuyoruz. Burada yoganın aslında 7 tane temel, yani her yoga hareketi içerisinde 7 temel hareket var. Bu da işte ellerde ve ayaklardaki, ayak parmaklarındaki açılmalar.
Hı hı.
5 tane de uzama var. Ayak tabanından itibaren bacaklardaki uzamalar, omurgadaki uzama, çenenin arkaya alınarak omurganın uzaması, omuzlardan da kolların kendi içerisinde aşağıya doğru uzaması. Yani aslında bedenin her bir parçası yoga çalışmalarında bedenin her bir parçası aktif.
Hı.
Şimdi bu hani iki uzama 5 pardon iki genişleme 5 uzamayı yaptığımız zaman aslında bütün yoga hareketlerinde bunu düşünerek yaptığımızda hani hareketi doğru yapmış oluyoruz. Yani genişleyebilen her şey genişliyor, uzayan her şey de uzuyor.
Hı hı. Uzuyor.
Böyle.
Kaslarımız, bacaklarımız, kollarımız hepsi bunun içine dahil.
Evet, evet. Yani bedenin her bir parçası aslında birbiriyle uyumlu bir şekilde genişliyor ve uzuyor. Şimdi nefes alıyoruz. Eller göğüs kafesinin önünde. Burada da yine kolların içerisindeki uzamaya dikkat ediyoruz. Kollar da kendi içerisinde uzuyor. Yani bir araya getirip de şey yaptığımız zaman burada da omuzlardan itibaren göğüs kafesinin açıklığını sırtta da korumuş oluyoruz. Yani sırtı aslında sıkıştırmadan çalışmamızı yapmış oluyoruz.
Hı.
Şimdi nefes veriyoruz. Omuzlardan değil, sadece kollar yukarıya doğru kalkıyor. Nefes alıyoruz. Tekrar eller göğüs kafesinin önünde. Nefes veriyoruz. Eller tekrar gökyüzünde. Nefesler uyumlu bir şekilde. Nefes al. Tekrar eller gökyüzünde. Eller göğüs kafesinin önünde. Şimdi kalça leğen kemiğimizi öne doğru çevirerek, yani hareket şu aslında, leğen kemiğini öne doğru çevirerek
İnşallah bulursam <laughs> çevireceğim.
öne doğru uzuyoruz. Ellerimiz yere değebilir. Nefes veriyoruz, yarı yol açılıyoruz. Nefes veriyoruz, yarı yol açılıyoruz. Yarı yol açıldığımızda omurgayı düzeltip, şöyle omurgayı düzelterek yarı yol açılıyoruz. Nefes veriyoruz. Tekrar bacaklarımızın üzerine doğru bedenimizi bırakıyoruz. Ellerden yere köklenerek, matın üzerinde ellerden yere köklenerek sağ ayağını, önce sağ ayağını arkaya doğru büyük bir adım. Sonra sol ayağını ve kalçaları yukarıya doğru kaldırarak bedenimizi arkaya doğru. Evet. Bu hareketin adı da aşağı bakan köpek. Burada ayak tabanlarını yere doğru getirmeyi araştır. Yine bedeninin izin verdiği ölçüde. Nefes al, dört ayak. Nefes ver. Biraz daha kendini arkaya doğru alırsan hani yine evet, kollarının arasına doğru uzan. Evet. Eller göğüs kafesinin yanında. Alın yerde. Evet, ayak parmaklarının üstü yerde genişlemeye devam ediyor. Yani burada bastırabilirsin kendi içerisinde. Nefes ver, dört ayak.
Nefes al, aşağı bakan köpek. Nefes ver. İki ve daha büyük bir adımla öne doğru gel. Kendine göre. Hı. Sonrasında da çocuk pozisyonunda dinlenebilirsin bu çalışma sonrasında.
Hı.
Çocuk pozisyonu da
Yine kapanarak.
tekrar aşağı bakan köpeği yap. Evet, büyük bir adım. Hı. Kalça yukarıya doğru. Şimdi dört ayağa gel ve ayak topuklarının üzerine doğru otur. Otur. Evet. Kollar aktif. Veya hepsini pasif bırakabilirsin. İstersen yanına doğru uzatabilirsin. Kolların iki yanına, bedenin iki yanına doğru. Başını biraz daha şöyle alnına. Hı. Burada çocuk pozisyonunda dinlenebilirsin.
Ben hamım tabii ki, hani devamlı yapmadığım için bu hareketleri biraz da hem hareketlere alışkın değilim hem isimlerini bilmiyorum.
Hı hı. Evet.
<laughs> Benim için bunlar da yeni tabii ki.
Tabii.
Tekrar tekrar yaptığımda aslında daha hani hareketler oturacak.
Tabii.
Ben de çok eğreti durdu bana kalırsa.
Hareketin
Yani kendim de eğreti hissettim.
yok, öyle düşünme çünkü hani bedenin şu anda her şey, yani zihnin, beden, hani biraz önce bahsetmiştik ya, yani yoga zihin beden bütünlüğü, yani bir birleşme anı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada aslında hani ilk defa zihin olarak ilk defa bunları duyuyorsun, bu söylediğim şeyleri.
Hı hı.
Burada da işte kendimize aslında hani yoganın da felsefelerinden biri olan ahimsa, yani kendimize şefkat yeni öğreniyoruz. Hani düşünün, bir çocuğa bir şeyi yeni öğretiyoruz ve kendimize şefkat gösterdiğimiz oranda da hani yoga çalışmaları içerisinde daha kendimizi konforlu hissedebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Başarılı olabilir. Şefkatle birlikte sabır da var belki de, hani sabretmeyi de öğreniyorsun.
İşte hani hem nasıl hani küçük bir çocuğa işte kendimize aslında hani bir şeyi öğretirken hani biraz önce bahsettik ya, işte hani acele etmeyelim, işte şey yapalım, hani işte tam olarak <laughs> tam olarak da işte içinde aktığımız zaman da aslında bu.
Hı hı. Evet. Yani tam olarak söylediğim ona <laughs> örnek oldu biraz da.
Yani hani bu dozda gerçekten anlayarak, hani gerçekten harala gürele değil, hani kendi yerden yere vurarak değil, Ama hani hareketi de özümseyerek o ufacık, yani şu ana kadar belki de hani şu kollarını bile burada göğüs kafesinin önünde bir araya getirdiğinde, yani kollarındaki uzamalarıyla birlikte sırtındaki açılmayı da fark edeceksin.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani hani hiç kullanmadığın belki de normalde kaslarını bile hissederek yapılan bir çalışma aslında yoga.
Kullanmaya başladım. Evet. Sevgili izleyiciler, bir Her Daim Hareket programında sonuna geldik. Ben de sizlerin ekranlarınız başında yaptığınız gibi burada güneşe selam verdim ve kendi bedenim için aslında yeni bir şey deneyimlemiş oldum. Tabii ki Semra Hocam'ın eşliğinde, onun yönlendirmesiyle birlikte çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Evet.
Bir sonraki bölümde de yine Semra Hoca ile birlikte olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın.